Aman hocam dikkatli olun, Bu veletler uzman uzman tanımaz. E, ne gibi efendim? Veletler adamı Necmi Bey. Ha. Mecazi anlamda değil yani. Bayağı aklınızı alırlar haberiniz olmaz. Sene başından beri 7-8 hocayı kullanılmaz hale getirdiler. Ders akıllı giren üşütmüş halde çıkıyor. Aa, sizi çok iyi anlıyorum efendim. <laughs> hadi o zaman. Sizi bir an önce hastalarınızla tanıştırayım. <laughs> <hey? gülüyor> hadi, hadi. <gülüyor> Gitti. Ee nerede kaldı bu? Gelecek kardeşim biraz sabredin. <laughs> Aa, çıktı işte. Onlar da geliyor. Kazma kürek bulmuş uyuyanlara. İşte başlıyoruz. İşte başlıyoruz. İşte başlıyoruz. İşte Çekilin lan! Çekilin! Aa! başlıyoruz. Hoca! Hayda! Nereye gidiyor bu be? Tarihin akışını değiştirmeye <laughs> gidiyor babacığım. <laughs> Kes lan! Hayvan herif! Gülmeyin! Gülmeyin sizden! Geç! Geçin Allah! elinize! Geç! Geç! Geç ölür! Geç, geç! Sizin çıldırtığınız son hoca olacak! Hadi ya! Evimizde başka hoca kalmadı mı yok? ha? Kaldı salak Kaldı! En iyisini en sona bıraktım! Şimdi sizi yeni rehberli kocanızla tanıştıracağım. Ay! Buyurun hocam. Necmi Bey ne? özel olarak sizin için yurt dışından getirdim. Kendisi hayvan terbiyesi konusunda uzmandır. E? <laughs> Necmi Bey ağır sizin. <laughs> <laughs> Eşkıyım. <yüzünü. Ha? gülüyor> Fransız bir şey. <laughs> İskoç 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 kızından, huh. ah. Merhaba, Hababam sınıfı. Good morning. Good morning hocam. <laughs> Demek meşhur Hababam sınıfı sizsiniz, öyle mi? Evet hocam, evet, evet. tanıştığımıza memnun olduk. <laughs> ben olmadım mıyız? Üfle bakayım, Oh! oh evet, oh. Oh. <laughs> şimdi size iyi bir haberim var çocuklar. Kesinlikle dayak atan bir öğretmen değilimdir. İsabet oldu hocam. Biz de dayak yemeyi pek sevmeyiz. <gülüyor> <gülüyor> Lafımı kesme yavrucuğum. Evet, ne diyordum? Kesinlikle dayak seven biri değilimdir. ...fakat çok veci eşşek şakası yaparım. Örnek veriyorum böyle. Oh. Bugün cuma, eşeği kapa. <gülüyor> <gülüyor> Anlaşıldı mı Asi genç? <laughs> Sana da cuma. <laughs> Şimdi biraz size kendimden bahsetmek istiyorum. İngiliz eğitimi aldığım için doğal olarak biraz uyuz biriyimdir. Çocuklardan nefret ederim bu bir. Küstahlıkta hiç hoşlanmam bu iki havaleten hiç haz etmem bu üç. Saygısızlıktan tiksinirim bu beş. Dördü unuttunuz hocam. Lapin <laughs> gibi her lafa girene de çok küçük olurum bu dört. <laughs> Aa, sen ne döktün buraya? Oh! şaka şaka. <laughs> ha, ne oldu lan? <laughs> Biz müsaadenizi rica edelim Necmi Beyciğim. Gidiyor musunuz? Ee, gördüğüm kadarıyla bize pek ihtiyacınız yok. <laughs> Bence de. Evet Fatoş hanım. Daha fazla uzatmayalım. Biz uzuyalım ki Necmi Bey çocukları rahat rahat kaynaşsın. <laughs> <Evet. gülüyor> Hoşça kalın efendim. Evet. Ah özür dilerim. Siz öpüşmezdiniz değil mi? Evet. Çocukları rahat rahat öpersiniz. <laughs> Hadi aptallar. Bol şans, iyi dersler. Oh. Adalardan bir yar gelir bizlere. Aman Allah gözlere bak gözlere. Bedri Bey buyurun canım. Buyurun hoca hanım. Ee, Ali Efendi sen de hafif hafif tırlatıyorsun ya hayırlısı bakalım. Aman Allah! Gözlere bak, gözle! Hoş yaratmış Allah! Pek güzelmiş billah! Hoş yaratmış Allah! Ulan burada deli meli ama! Sesi fena değil ha! <laughs> Sigara içiyormuşsunuz! İçirtmem Hopya çekiyormuşsunuz! Çektim ben! Ön bahçede top oynuyormuşsunuz! Oynatmam! Okuldan kaçıyormuşsunuz! Kaçırtmam! Aa sinek Ay. var! şaka yaptım şaka abi, <laughs> abi. kimse sınıfta konuşmayacak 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 hayır anlaşıldı mı erkekti bayağı ben çok kimse konuşmayacak Şimdi boku tuttunuz işte